Tatlı bir telaşe var kubbeler altında. Pet şişeler, karton koliler revaçta. Usta olmak gerekir tarifi anlamakta. Cami olduğunu gördük, model oturunca ahşapta. Bir kapı daha aralandı, muazzam sevgili. Önümüze sundu sadakayı cariyeyi. Zengini kavice yokladı sağlam cebini. Fakiri ise ortaya attı yüreğiyle bedenini. Akıttığın terler mizanda terazine konacak. Sana ait olmayan rükû ve secdelerin olacak. Niyetin ve ihlasın kadar ağır basacak. Çünkü amel defterin artık kapanmayacak. Emeğinin eserinde ezanı Muhammediye çınlayacak. Sayısını bilmediğin Müslüman bu camide saf tutacak. Okunan bir ayeti kerime belki kurtuluşun olacak. İhlas ile çekilen bir salavat belki cennette saray olacak. Bu duygularla kenetlenmiş 3-5 becerikli ihvana dayanamadı, bir gecede toprak oldu demirden sera. Temelin yatağını kazan kepçe bile geldi iştaha. Teknolojinin eksiğini tamamladı kürek ve balta. Temel atılırken hazırdı ahiretin en güzel rehberi. Sevinç ışıltıları saçıyordu nur yüklü gözleri. Biraz mola versinler diye koşuşturan sofileri cömertliğiyle ikram etti, yudumladık pepsileri. Çalışanlara ilaç oldu üstazın esprileri. Daha bir gayrete getirdi o güzel sofileri. Kimisi kabiliyetini döktü, kimisi alın terini. Bir günün akşamında bitirdik caminin temelini. Gün ışığında çalışır, kalıptan anlayan, başkadır geceleyin balta, kürek sallayan. Çay bardağını doldurur, semaveri kucaklayan, huzuru yudumlar, gönlünü buraya bağlayan. Aşk, aşk ve sevgi rehberinin gülümsediği zaman, mühendislerin mütevazılığını sergilediği an, Bucak, Manavgat ustalarının kaynaştığı vatan, amele, usta ve mühendislerin bir olduğu mekan.
Ağaç kesiminde bacağını inciten mi? Şalvarını yırttıran, soğuktan titreyen mi? Kalıp yetişsin diye parmağı hızara veren mi? Keserin ağırlığını tırnaklarında ölçen mi? Yıldırmadı, artırdı aramızdaki muhabbeti. Antalya sofilerinin boş bırakmadığı mekan, varsak sofilerinin kabuğunu kırdığı zaman, çoktur fotoğraflanmamış bir köşede çalışan, sayfaları doldurur tek tek saymaya kalksam. Ahiret sevdalısı ihvan dökülür yollara. İki günlük de olsa Sakarya, Hulu, Ankara, İstanbul ekibi, Bucak, Kemer, Isparta. Tüm Türkiye'yi sığdıramadım dört satıra. Daha fazla çalışmak ister gurbetteki fukara. Nöbettedir adeta Almanya, Fransa, Hollanda. Bütün hedefleri ortak olmak cami sevabına. Vesile oldu ihvanla sımsıkı kucaklaşmaya. İş tıkandığı anda sığınışımız doğrudan üstaza. Hayranlığımız artıyor çivi çakan Said Seyda'ya. Ahmet Seydam'ın ameleliği sebeptir hayranlığa. Enişteler sahip çıkıyor, örnek olacak hamallığa. Talebeler gündüzleri okulda, akşamları derste. Dersler bitince işçilik yapar mermerde. Bazen çivi söker, bazen tuğla nazik ellerde. Pek görünmezler objektifteki karelerde. Üst katın betonu dökülünce küçük geldi göze. Bir hamlede bölümler eklendi doğu ve batı yöne. Ümitsizlik gözlendi aslan göğüslerine gelince. Elhamdülillahlar yağdı sorunsuz betonu dökülünce. Üstazım ikram etti. Saçta börekler yaptık. Asma yaprağına balık sarıp ızgara attık. Muhabbet oluştu, çiğ köfteli hamam kapattık. Tavuk ile köftenin tadına inşaatta baktık. En büyük usta alemlerin efendisinden mirasçı. Burada görürsün yıkamacıdan, bakkaldan harççı. Seracıdan duvar ustası, fayansçıdan sıvacı. Hocası hamal, mühendisi amele. Aşçısı toprak atıcı. Boş durmayı sevmeyen semaverde çaycı. Marangozdan kalıpçı, müteahhitten hızarcı.
Çizilmiş doğru çizgiden kesilemeyen tahta, ustanın eline geçince dönüşür kusursuz kalıba. Usta terzi dar kumaştan bol gömlek yapar. Halis usta yamuk tahtadan kusursuz kalıp çakar. Göz görmez el iş yapar. Çünkü gönül gözüyle bakar. Gönüller birleşince yapılan hatalar rafa kalkar. Kubbeler tamam oldu, duvarlar örülmekte. Tuğlalar elden ele tüm inşaatı gezmekte. Harcı karıştırıyoruz sevgi terimizle birlikte. Sevdamızı örüyoruz muhabbetle güzel mabede. Verilen tüm emek ahirete sermaye. Yoktur karşılığında dünyalık bir gaye. Dualar yağar, her çalışan alır bir paye. Kilitlendi tüm emeller rızayı bariye. Sonsuz hamdü senalar olsun Allahü Teala'ya. Sayısız salat ve selam sunarız Resulullah'a. Allahü Teala afiyet ve uzun ömür versin üstaza. Sonsuz rahmetler olsun meşayih-i kirama. Rabbim sorgusuz cennet versin buraya gönül bağlayana. Kimse gönül koymasın, sığdıramadım sayfaya. Yetmedi gücüm herkesi tek tek anmaya. Çünkü ilimden çulsuzum, ihlastan fukara.